Poyraz ya. Garajdaki arabalar homurdanıp duruyorlar. Çok sıkılmışlar. Onları birazcık gezmeye çıkartmamız lazım. Baksana sesler yükseliyor. Çok sıkılmışlar. Kocaman tırımızı getirelim. Onları tıra yükleyelim ve gezmeye çıkartalım seninle olur mu? Olur. <laughs> Hadi o zaman. Ben hemen tırı getiriyorum Poyraz. Sen de arabaları çalıştırmaya başla. Onları aşağıya indir buradan ve tırımızı yükleyelim, tamam mı? Tamam. Ama kamyonu ben alacağım o melezizi. Tamam Poyraz. Ben tırı hemen getiriyorum sana. Hadi arabaları hazırla. Ütütütütütüt. Ütütütütüt. Oo Poyraz başladı bile. Tırı kullanmak çok zor ya. Tır getiremiyorum bir türlü. Bu tır kocamanmış ya. Düdüt düdüt düdüt. Rın rın rın. Poyraz dikkat et sana çarpmasın tır tamam mı? O tırın doğru sesi açıldı. Kapatalım. Hadi bakalım. Getirdim Poyraz. Hadi şimdi hemen yüklemeye başla tamam mı? Ama Poyraz baksana bizim bu araba garajımızda bir sürü araba var. Sadece bunun tek tarafına yüklersen sığmaz. Bence tırın katlarını açmalısın hepsinin sığabilmesi için. Evet, aferin sana Poyraz. Hadi bakalım. Şimdi bütün arabaları tırımıza yükleyelim. Birazcık onları gezdirelim. Nereye götürmek istersin onları? Bence artık sığmaz bak. Üç tanesi doldu bile. Oo, kamyon dolmuş bile. Tamam ben, ben kamyonu... Ben bunu köşeye götürsek iyi olur. Çünkü bak burada yer kalmadı. Tamam hadi o zaman. Ben kamyonu götüreyim. Kamyon doldu çünkü. Aa, araba düşüyor Poyraz yakala. Eyvah kamyondan araba düşüyor. Çabuk onu güzel koyamamışsın. Hah, düzelt onları. Evet Poyraz. Aa bir tane daha araba düştü. Poyraz buraya. Bence bu da böyle olsun. Dur bakalım bir. Yardım edeyim ben sana birazcık. Hah. Evet. Oo bu arabalar buna çok küçük geldi ya. Baksana. Bu kamyon Dur, çok küçükmüş. Bunu buraya koyayım. Bakalım. Bence bu Aa, o oraya <laughs> sığmadı. Bu araba orası için çok büyük Poyraz. Ya bakalım onu en üste koyarız tamam mı? Tamam. Evet şimdi ah bu araba bir daha düştü ya. Bu çok küçükmüş bunları tekrardan dizmemiz lazım bence buraya. Hah böyle koyalım. Bu siyah arabayı böyle koyalım. Bunu da böyle koyarsak tamam evet bu hazır. Hadi şimdi bakalım tırımızı yükleyelim. Poyraz. Poyraz çok yavaş gidiyorsun ya. Ben kamyonu hallettim. Sen daha yapamadın. Tıra <laughs> yükleyemedin arabaları. Atıyor. Tamam hadi bakalım süper kedi hızı. Hemen onları hallet Poyraz. Hemen tıra yüklü arabaları. Çok sıkılmışlar ya. Biraz onları gezdirmemiz lazım. Biraz gezdirelim hava alsınlar. Hadi biz de gezmiş oluruz hem Poyraz. Gri arabayı da koydu Poyraz. Bakalım şimdi. Oo, bu ne korkunç bir araba böyle. Hiç Yine böyle bir... Evet hiç böyle bir araba görmemiştim Poyraz. bu biraz korkunçmuş bu. Bakalım ben de sana yardımcı olayım. Ben de şu süper yarış arabasını alayım. Şu aşağı katlara da koyalım. Oo, bu pembe arabada çok güzelmiş ya. Evet onu da buraya koyalım. Kertenkele çocuk arabasına. Bakayım kertenkele çocuk arabasına. Aa kertenkele de içinde bunu... Poyraz. Evet Oo, bu turuncu yarış arabasını da koyalım. Senin tırın ne kadar büyükmüş Poyraz. Bir sürü araba alıyor bu. Evet, sarı arabayı da buraya koyduk. Tırımız dolmak üzere ama hala daha burada bir sürü araba var Poyraz. şunu bir kapatayım. Bakalım. Aa, ikisi birlikte oraya sığmadılar Poyraz. Onları çıkartman lazım. Evet, ikisi sığmadı. Belki de olabilir. Olabilir. Bir bak bakalım bir. Hı hı. Kertenkele'nin arabası da oraya büyük geldi Poyraz. Oraya daha küçük arabalar koymalısın bence. Amca bu yeterli olacak. Evet şu siyah arabayı da buraya koyalım. Yeşil yarış arabasını da alalım. Oho, bu yarış arabası da çok güzelmiş. Aha, evet. Oo, süper oldu Poyraz. Hallettin o işi. Hadi bakalım şu mavi arabayı da alalım. Mavi arabayı da buraya koyalım tırımız doluyor Poyraz. Baksana bir sürü araba oldu burada. Ama burada da daha bir sürü arabamız kaldı. Hadi hemen yerleştirmeye devam edelim. Bu katlarını biraz daha açalım. Yoksa arabalarımız... Aa Poyraz üstündeki arabaları almalısın. Katlar açılmıyor. Bu siyah arabayı da almalısın. Evet. Hadi bakalım. Hop kaplarını açtık. Oo, kaplarını iyice açınca bir sürü yer açıldı Poyraz arabalar için. Sanırım bütün arabalarımız buraya sığacak. Öyle değil mi? Evet. Evet şu küçük Hot Wheels arabamızı da alalım. Çok güzel bir yarış arabasıymış bu. Bunu nereye koysak acaba? Onu da buraya koyalım kedi çocuğun yanına. Evet. Sen ne yaptın Poyraz? Koydun Tank mu? Tankı mı koyuyorsun? Süpersin. Şu küçük arabaları birazcık aşağıya doğru açalım. Büyük arabalara yer açılsın olur mu? Büyük arabalar çünkü aşağıya sığmıyor Poyraz. Evet bunları da böyle koyalım. Hmm. Evet başka kaldı mı? Oo, daha bir sürü arabamız varmış Poyraz bizim burada. Evet şu. da alalım. Evet. Bu kaldı, bu kaldı, bu kaldı, bu kaldı, bu kaldı. Evet, çok az arabamız kaldı artık. Hepsini yerleştiriyoruz. Sığacaklar sanki Poyraz. Bunu da alalım. Bu jipimizi. Bu jipimiz çok güzelmiş. Bunu evet. Hmm, onu buraya sığdırabilir misin? Şunu alalım. Bunu yer değiştirelim. Sığar mı oraya? Evet. Aferin. O zaman bunu da buraya koyalım. Bak çok az ah. Evet çok az arabamız kaldı Poyraz. Onu da oraya koyabilirsin. Evet en alt katta yerimiz bitti. Bakalım. Oo, bu katlarda dolmuş Poyraz. Burada araba kaldı mı? Ah bir tane çekicimiz kalmış. Onu nereye sığdırabiliriz acaba Poyraz? Ben biliyorum. Hmm, şöyle yapalım mı? Dur bakalım. Bekle. Bu sarı arabayı alalım. Bu sarı araba buraya sığar mı? N -n sığmadı. Yer değiştirelim birazcık. Bu sığar mı? Eyvah. Ah evet tamam. Bu sığdı. Sarı arabayı buraya koyalım. O çekiciyi buraya sığdırabilir misin? Bir bak bakalım bir dene. Ha, oldu. Evet. Süper oldu. Hı, Aferin hı. sana Poyraz. Bütün arabaları yerleştirdin. Hiç dışarıda araba kalmadı. Hadi o zaman Şimdi tırımızı döndür ve arabalarımızı gezmeye çıkartalım Poyraz. Çok iyi bir iş çıkardın. Hadi bunu ben Oo, ejderha düştü. Baksana orada bir de kocaman ejderha varmış. Evet, hadi bakalım. Evet, oyuncak ejderhası Poyraz'ın. Bu çalışmıyor ama azıcık alevler de çekmiyor. Evet. Hadi bakalım Poyraz. Arabaları gezdirecektik. Unuttun herhalde. Şimdi hemen tırımızı döndür. Sen kamyonu mu sürmeye karar verdin? Evet. O bu tarafa doğru gitmek istiyor. Öyle mi? Tamam. O zaman ben de tırımızı hareket bu ettiriyorum. Nereye gitmek istiyorum? Bu arabalarda şöyle dışarıya parka doğru gitmek istiyorlar Poyraz. Birazcık temiz hava almak istiyorlarmış. Biz parka gidelim bence. Tamam mı? tamam. Hadi o zaman tırımızı döndürelim. Ve arabalarımızı parka götürelim. Hadi bakalım hemen tırımızı döndürüyorum. Ben, ben çok hasta, Rın rın. Ben çok hafta dinozor parkına gitmiştik babamla, annemle, abimle. Ha ben de vardım. Evet. Dinozor parkında çok güzel dinozorları gördün mü Poyraz? Evet hareket eden da gördüm. Hı çok iyiymiş. Poyraz hadi bakalım çekil. Rın rın. Rın rın. Evet hadi hızlı hareket et. Bunlar da geliyorlar. Rın Güzel rın. Yalan. Öyle mi bu araba çok yavaş gidiyor ama Poyraz. Çok dolu bu araba. Baksana hiç boş yer kalmamış bu tırda. Hadi rın. Dit Ben gidiyorum valla. Gidiyor musun? Sakın düşürme devirme arabaları tamam mı Poyraz? Hadi ben de geliyorum arkandan. Oo, Poyraz. Tümsekten inerken arabalar düştü üstünden. Güzel koyamamışız. Poyraz çabuk yetişmelisin. Arabalar düştü. Onları geri yerine koymalıyız. Evet hadi. Evet hadi Poyraz yardımcı ol. Evet bir tane daha var Poyraz. Düştü arabalar ya. Çok yüklemişiz Poyraz. Baksana tırın gücü yetmedi bunları taşımaya. Hadi topla topla. Aa, Poyraz tır devrildi ne yapacağız şimdi? Eyvahlar olsun. Arabaları gezdireceğiz derken kaza oldu.